Merhaba Galatasaray'a gönül vermiş taraftarlar. Galatasaray S K Harbelerine hepiniz hoş geldiniz. Takımımızla ilgili en son haberleri paylaştığımız bu kanal tam size göre. Ses kalitesi tam istediğimiz gibi olmayabilir ama sizin için en taze haberleri getirmek için buradayım. O yüzden kanala abone olmayı ve topluluğumuzu güçlendirmek için bir beğeni bırakmayı unutmayın. Şimdi asıl konuya gelelim. Sevgili Galatasaray'ımızla ilgili en son haberler. Büyük haber Scott McTominay hakkında. Evet, Manchester United'ın orta saha oyuncusundan bahsediyoruz. Sağ bekte Elias Jelert'i kadroya kattıktan sonra Galatasaray şimdi de McTominay'i İstanbul'a getirmek için kolları sıvadı. Galatasaray durmuyor ve İskoç yıldızı kadromuza katmak için yoğun görüşmeler yapıyor. Transfer ücretini azaltmak ve bu yeteneği en kısa sürede takımımıza kazandırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bu transfer için yirmi milyon euroyu gözden çıkardık. Manchester United'da iki yüz elli iki maçta yirmi dokuz gol ve sekiz asistle oynayan McTominay takımımıza müthiş bir katkı sağlayacak. Şimdi sıra sizde. Bu olası transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bırakın ve daha fazla sıcak haber için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.